Merhabalar, nasılsınız? Birkaç kelime konuşalım mı?
Ne?
Buyurun efendim.
Ne?
Nasılsınız abi?
İyiyim, sağ ol. Allah'a şükür. İyiyiz.
Şöyle biraz gelebilir misiniz? Biraz uzak kalmayalım biraz.
Ama hangi kanal?
Bu adı bir röportaj.
Hı.
YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da her yerde var.
Tamam.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olasın.
Hayat şartları, yaşam şartları nasıl?
Şükür Allah'a iyi ya, iyi diyelim, iyi olsun yani.
Tabii ki iyi diyelim, iyi olsun tabii ki.
Ne diyelim? Ha, zorluklar var mı? Var. Ama işte idare ediyoruz biz. İyiyiz yani.
İlk altı aylık dönemde, iki bin yirmi iki ilk altı aylık dönemde iki nokta sekiz milyar Türk lirası göçmenlere, e, Suriyelilere, işte Afganistanlara para harcadı. İkinci altı aylık dönemde de bir nokta beş milyon Türk, e, bir nokta beş milyar Türk lirası harcaması e, için teklif edildi AK Parti tarafından. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü bunlar bizim paramız.
Ya tabii ben buna karşıyım yani. Sonuçta o para o para çünkü bir Türk milletine, Türk insana gidecek olan para o bir tarafa gidiyor.
Çünkü büyük bir bütçe açığımız var.
Tabii ben buna karşıyım ama yani ne kadar karşı olsak da bu devlet hükümeti ilgilendiren bir konu olduğu için elimizde bir şey gelmiyor.
Parayı biz veriyoruz ama.
Biz veriyoruz yani. Benden çıkıyor, senden çıkıyor sonuçta.
Hatta Suriye'de şu an yüz bin e, konut yapılıyor. Yine bizim paramızla.
Aynen.
Hiçbir ülkenin desteği yok. Avrupa'nın desteği yok.
Ya şimdi şöyle bir şey, tabii mesela e, diğer ülkemizde kaç yedi sekiz milyonun gittiğini düşünürsen Türkiye ekonomisine ve işsizliğe bayağı bir katkı sağlamak gereği oluyor yani bence.
Tabii tabii.
Ama bu da yakın bir zamanda olacak.
Ama e, şimdi mevcut hükümeti düşündüğümüz zaman Recep Tayyip Erdoğan Suriyelileri göndermeyeceğini söylüyor. Onun vaadi o şekilde.
Ben valla bana kalsa da ben de gönderilecek diye biliyorum. Çünkü
Yok, göndermeyeceğini açıkça belirtiyor. Hatta Ümit Özdağ da tam tersini e, kesinlikle gideceklerini söylüyor.
hmm, vallahi.
Diğer partilerden de buna tepki var.
Ya şimdi biz diyorum ya Türk milleti olarak ne diyebiliriz? Ancak işte böyle kanallardan dolayı kendimizin şeyini
Daha geçen gün, e, birkaç gün önce Kadıköy'de ben röportaj yaptım bir beyefendiyle. O gitmeyeceğini biliyor. Kendisi de AK Partili, sevdiği bir insan.
hmm.
Ben orada da bir soru sordum. Hani beğendiğiniz, görüşlerine saygı duyduğunuz lider kimdir dediğimde Tayyip Erdoğan dedi ama tek bu huyunu sevmediğini söyledi o da.
Vallahi ya şimdi ben de istemiyorum ya, doğruya doğru. Yani öyle bir tabii canım muhakkak.
Bize külfet.
Ama şöyle şimdi bir işçi bir kesimden çalıştığım yani bir insan olduğumuz için böyle şeyler fazla takip edemiyoruz. Ha haber bazen oluyor ama işte bazı şeylerde kaçırdığımızdan dolayı fazla bilgim yok.
Tabii. O da doğru.
Ben gidecek diye biliyorum ama gitmeyecekse de bir şey yapamam yani, ne diyeyim yani. Hayırlısı olur inşallah ya.
İnşallah.
Hı hı. Var mı bir arzun?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Size kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Kolay gelsin.